Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, altı Ocak iki bin yirmi iki saatlerimiz yirmi bir otuz dört. Umarım herkes iyidir. Ee, yine bir tavan tavan videosu çekelim. Fakat, e, öncelikle, e, kafanızda soru işaretleri olduğunu tahmin ediyorum. Biz bu kağıtlardan nasıl çıkacağız, nasıl yapacağız, güzel anlatıyorsun ama, e, hemen şuradan, e, geçen günkü kağıdımız üzerinden bir göstereyim ben size aslında neler yapmanız gerektiğini çıkış aşamasında. Çünkü arkadaşlar bu kağıtlardan zamanında çıkamazsanız gerçekten saat on, on sıfır beş arası, e, ekran başında olmanız gerektiren kağıtlar bunlar. Onu ilave etmek istiyorum. Belki on buçuğa kadar takip etmeniz gereken kağıtlar. Şunu kapattım. Ee, Elit'ti değil mi arkadaşlar geçenki kağıdımız? İki gün önceki. Bakın, e, biz şurada anlatmıştık arkadaşlar. Şimdi bakın şurada ne olmuş? E, ben size önce günlükten göstereyim, sonra dakikalık saatliğe ineriz. on beş dakikalığa bakın. Bu kağıt bir kere burada açtı. <clears throat> Yani biz şurada bu alın dedik bu kağıdı. Burada açtı. Bakın arkadaşlar şu çıkışı yakalamanız lazım. Şu çıkışı yakalamanız lazım, yoksa şuraya kadar düşersiniz. Hemen dakikalığa geçiyorum. Yani anlatabildim mi? Saat dokuz elli beşte başında olacaksınız. Saat on, on sıfır beş, on sıfır on, işte on on neyse. Takip edeceksiniz kağıdı. Stop loss'unuzu güzel koyacaksınız. Stop'u çok yüksektir bu kağıt, kağıtların arkadaşlar. Dikkat edeceksiniz. Ee, bir dakikalıkta birçok şey olur. Bakın şurada sanırım o gün şu, şu gün olsa gerek. Ee, altı Ocak arıyoruz biz şu anda. beş Ocak, pardon dört, dördüydü değil mi o gün ayın? Ee, yo dündü. Tabii tabii dündü. Şöyle bakın biz şurada anlattık bitirdik, tamam mı? Kağıdı. Siz ya şurada girdiniz ya da en kötü şurada girdiniz. Trading'in saati bir saat geridir bakın. Ya dokuz elli beşte girdiniz ya onda girdiniz. Bakın şunu yakalamanız lazım arkadaşlar. Yani bizim anlattığımız kağıtlar şunu yapacak. Burada yakaladınız yakaladınız, yoksa düşer kağıt. Yani bunu da dakikalar içinde yakalamanız lazım. Çok iyi stop koymanız lazım. Ha diyeceksiniz ki kardeşim bu kağıt hiç tavan tavan yapmayacak mı? Yapacak arkadaşlar. Onu da yapacak. Onu da yap-, yapan günler var ama o volatiliteyi bir mutlaka yapıyor yani, öyle söyleyeyim ben size. Niye güne geçmedi bu? Saatlik günlük lazım bize. Yani onu anlatabildiğimi düşünüyorum size. Ee, yine sorularınız olursa tabii ki alacağız. Ee, bugünkü şeyimize başlayalım. Açıyorum Milliyet Hürriyet yan yana. Bakalım bugün ne varmış kısmetimizde.
Çok kıt bir gün. Ama yine belki çıkar çıkar olur ya, çıkar yani. Çıkmayan günlerde de video çekeceğiz ki iyice otursun arkadaşlar. Saydım bir, iki, üç, dört, beş. Aynıdır burada da. Çok kıt bir gün çünkü. Borsa ne olmuş? Artmış ama bakın artmasına rağmen kıt bir gün. Azalmasına rağmen bereketli günler olduğu gibi. Kaç? bir, iki, üç burada. yedi elli dokuz, yedi kırk beş. Hemen bunu kapatıyorum. Yani burada beş bile değil üç. Geldim Uzer Bey'den. Başlıyorum. Çıkarsa ne ala, çıkmazsa kapatacağız. Bakın çizgi çizgi hemen geçtim. Orcay. Baktım güzel gibi Haykin'e geçiyorum. Haykin'i güzel değil. Bunları hep siz keşfedeceksiniz. Neye göre? Nibaş. Evet. Haykin. Ee, hayır. Evet. Güzel gibi dedim buna. Hemen ölçüm, ölçüm biçim işlerine geçiyorum. E M A A T R. Yaptıkça hızlanacaksınız arkadaşlar. beş beş. Aldım hesap makinesini. sıfır otuz sekiz çarpı iki artı dokuz kırk yedi eksi on sıfır yedi mi arkadaşlar? Bölü. Bakın yüzde bir buçuk. Geçiyoruz. Dobur son kağıt gibi duruyor sanki. Öbür iki tanesine de bakarız. Yok, çizgi maalesef. Hadi şunlara da bakalım. Yok. Bazı günlerde böyle yani. Mesela dün baksaydık belki çıkacaktı. Bu da değil. Kristale bakalım. Bu arada açılış kârı stratejisine bakıyor musunuz? Cumaları haftalığa bakacak mısınız? Etkim. Yok. Bugün bize buradan bir şey yok arkadaşlar. Olabilir. Her gün bir şey çıkacak diye bir kaydı yok. Ee, deminki noktayı ben tekrarlayayım. Şunları bir kapatalım. Yani arkadaşlar Geçen haftaki kağıt da hatta buna benzerdi ama o da bakın şurada açtığı zaman siz şunu alacaksınız arkadaşlar. Hatta burada yüzde beşlik bir şey var bakın. yirmi beş on. Hadi yirmi altı elli olmasın da yirmi altı otuz sekiz olsun faraza. Eksi yirmi beş on bölü. Bakın burada yüzde beşlik günlük yüzde beş harika bir rakamdır. yüzde beşi burada alacaksınız arkadaşlar. Alamazsanız aşağı düşersiniz. Ondan sonra demeyin hani tavan yapacaktı bu kağıt diye. Yani bu kağıtların olayı bu zaten. Ha, tavan yaptığı günler de olacak. Oluyor da zaten ama burada alabilmelisiniz. Yani o saat onda ekran başında olacaksınız. onu beş geçe, onu on geçe falan çık-, çıkabileceğiniz kağıtlar bunlar. Çıkmalısınız arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bir dahaki sefer, e, gerek haftalıkta gerek yarın haftalığa bakarız. E, kapanışa doğru çekmeye çalışacağım. Ofiste olduğum için çekemeyebilirim. E, açılış kararına bakacağız. Lütfen videoları izleyin. E, iyi akşamlar diliyorum. Herkese kolay gelsin.